Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kakaolu elmalı kek tarifi ile geldim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yumuşacık pamuk gibi kekler yaptım. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Karıştırma kabımızın içerisine üç tane yumurtayı alalım. Üzerine bir su bardağı şeker ilave edelim. Köpük köpük olana kadar karıştıralım. dört beş dakika kadar çırpalım arkadaşlar. Bu kıvamı alana kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Sonrasında üzerine bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Mikseri çalıştırmadan karıştırıyoruz. Sonrasında üzerine un ilave ediyoruz. Unumuzu da eleyerek ilave edelim arkadaşlar. Toplamda iki buçuk su bardağı un ilave ettim ben arkadaşlar. Su bardağı ölçüm iki yüz milim, çay bardağı ölçüm yüz milim arkadaşlar. iki yemek kaşığı da kakao ilave ediyorum. Onu da eleyerek ekliyorum arkadaşlar. Sonrasında bir tane kabartma tozu, bir tane de vanilya ilave ediyorum. Çırpma teliyle çırpıyorum arkadaşlar. Mikser kullanmıyoruz çünkü kekimiz kabarmayabilir. Kabarcıkları ölüyor yumurtanın yoksa. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Zil işaretini aktifleştirirseniz yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Malzemelerimi açıklama kısmına da yazıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kek harcımız hazır görmüş olduğunuz gibi. Kek kalıbımızı alalım. Sıvı yağla yağlayalım. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ yeterli olacaktır. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Üzerine un sepeleyelim arkadaşlar, kekimizin yapışmaması için. Şimdi kek harcımızdan iki kepçe kadar dibine dökelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki tane elmayı bu şekilde soydum, doğradım. Bu şekilde de sıralıyorum üzerine kek harcımızın. Üzerine yine iki kepçe kadar kek harcımdan döküyorum. Üzerini kapatacak şekilde.
Yine elmalarımdan üzerine bu şekilde sıra sıra diziyorum. Sonrasında üzerine yine kek harcımdan döküyorum. Tekrar elmalarımdan üzerine döşüyorum. Kalan kek harcımı da üzerine döküyorum arkadaşlar. yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde otuz dakika pişirelim. Kekimiz pişti, görmüş olduğunuz gibi çok güzel de kabardı. Kekimizi kek kalıbından çıkartalım arkadaşlar. Bakın kolaylıkla kek kalıbından kekimiz çıktı. Gerçekten çok güzel ve lezzetli görünüyor. Üzerine pudra şekeri isteğe bağlı bu şekilde eleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi keselim kekimizin yumuşaklığına ve dokusuna bakalım. Şöyle dilim halinde de gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Kekimizin içerisinde elmalarımız var ve gerçekten elmalar çok lezzetli oluyor kekin arasında. Sanki böyle muz yermişsiniz gibi yumuşacık pamuk gibi oluyorlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha önce denemediyseniz bu tarifi mutlaka deneyin derim. Şöyle sizlere kekimi yakından da göstereyim. Kekimi dilimliyorum arkadaşlar hepsini. Yumuşaklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Puf puf, gerçekten sünger gibi yumuşacık kek oldu. Elmayla da çok güzel lezzetlendi. Ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Lezzetine de bakalım.
Şöyle göstereyim yakından sizlere. Gerçekten lezzeti on numara arkadaşlar. Deneyen yiyen herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.